Geldik basınç kuvveti kavramına. Aslında burası çok kafa karıştırıcı bir şey. O yüzden ben bunu şöyle basitleştirdim. Basınç kuvveti diye bir kuvvet yok çocuklar aslında. Nedir peki? Yani kuvvet kuvvettir. Ya öyleyse nasıl bakacağız olaya? Basınç formülünün içinde yer aldığı için biz buna basınç kuvveti diyoruz. Aslında kuvvet kuvvettir. Dolayısıyla mesela şuna bakalım. M kütleli bir cisim duruyor. O zaman buradaki basınç kuvveti dediğimiz şey dünyadan başka bunu çeken olmadığı için M G kadardır. Peki buradaki basınç kuvveti ne? Bakalım. Şimdi üç kilogram kütleli cismin ağırlığı M G'den, kütlemiz üç, yerçekimi ivmemiz de ondu. üç çarpı ondan otuz Newton. E ben bir de aşağıya dört Newton'la itiyorum. Demek ki buradaki basınç kuvvetimiz dört ittim, otuz da ağırlığımız var. otuz dört Newton'dır diye söyleriz. Peki bu burası için ne? Şimdi buranın ağırlığı işte M G'den beş çarpı ondan elli Newton'dır. Fakat basınç kuvveti e, yüzeye dik etki eden kuvvettir. O zaman buradaki basınç kuvvetimiz yüzeye dik etki eden kırk olduğu için kırk Newton'dır deriz. Katılarda bu şekilde basınç kuvvetinin bulması. Peki şöyle birazcık elimizi alıştıracak sorular yapalım. Diyor ki soru, M kütleli bir cismim var. Bir kenarı A alanında, diğer kenarı üç A alanında. Bunu şöyle e, dikleştiriyoruz. Bu durumda diyor yere yapılan basınç ve basınç kuvveti nasıl değişir diyor. Şimdi birinci durumda birinci durumda basınç, bunun ağırlığı M G bölü alanı, şu yere değen alanı üç A, M G bölü üç A. İkinci durumda basınç ağırlığı M G bölü alanı A. Katsayısı eskiden orantılıdır diyelim. bir bölü üçtü. Şimdi orantılıdır. Katsayısı bir. bir bölü üçgen bir oldu. Demek ki basınç ne oldu? bir bölü üçgen bir oldu. Basınç artar. Gelelim basınç kuvvetine. Basınç kuvveti neydi? Cismin üzerine etki eden kuvvet. E buradaki basınç kuvveti M G. Cismin üzerine etki eden kuvvet. Buradaki basınç kuvveti M G. Dolayısıyla birinci durumdayken basınç kuvveti M G, ikinci durumdayken basınç kuvveti M G. Dolayısıyla basınç kuvveti ne olur? Basınç kuvveti bu soru tipi için değişmez deriz. Gelelim çok işte kitaplarda falan sormayı çok sevdikleri soru tipine. Elimizde X ve Y cismi var. Birinci şekilde X altta, ikinci şekilde X üstte. X'in kütlesi iki M'miş. iki M. Y'nin kütlesi de M'miş. Alanları da X'in taban alanı üç A'ymış. Y'nin taban alanı da şurası iki A'ymış. Birinci durumdaki basınç diyor P ise diyor ikinci durumdaki basınç nedir? Şimdi bakalım birinci durumdaki basınç.
X'in kütlesi iki M'di. Y'nin kütlesi de M'di. O zaman bunlar ikisi birlikte aşağıya üç M G'lik bir kuvvet uygularlar. üç M G bölü alanımız da üç A olduğu için üç A. Şu üçler gitti. Ne oldu? M G bölü A. Diyor ki soru ben M G bölü A'ya P dedim diyor. İkinci durumda kaç P olur? P üssü diyelim. E şimdi buranın kütlesi iki M, buranın kütlesi M. Bunlar ikisi beraber dünya ikisi birden aşağıya doğru çektiği için toplamda bunların ağırlıkları üç M G olur. Kuvvet yani üç M G bölü alan Y'nin alanı iki A, yani şurası iki A. O zaman buraya iki A diyeceğiz. Sonra diyeceğiz ki M G bölü A'ya P dersek şuraya P yazacağız. O zaman burası üç P bölü iki olur diyeceğiz. Gelelim şu soru tipine. Elimizde bir katı bir cisim var. Diyor ki nokta nokta olan kısım bir bölü üçüymüş bunun. Çıkartılırsa diyor yere yaptığı basınç ne olur diyor. Peki bir bölü üç olduğunu söylemiş. Normalde eskiden basıncımız e, M G, çünkü burada başka bir kuvvet yok. Değil mi? Başka bir kuvvet yok. M G kuvvetimiz var. M G bölü alanımız A. İken yeni basıncımız üçte birini çıkartırsak burada ağırlığı ne kalır? üçte ikisi kalır. Yani iki bölü üç M G'si kalır. Bölü alan yine aynı alan A. Buranın katsayısı bir. Buranın katsayısı iki bölü üç. Dolayısıyla basınç ne oldu? Yere yaptığı basınç azaldı. Ya da işte P ise iki P bölü üç oldu diyebiliriz. Geldik bu sorunun başka bir türüne. Bu sefer de diyor ki e, aşağıdaki şu x kısmını diyor çıkartırsak diyor yere yaptığı basınç ve basınç kuvveti ne olur diyor. Şimdi burada aşağıdaki şu x'i çıkarttığımız zaman bu sorudan bir farklılık var. Farklılık da şu. Eskiden yere değen alanla şurası iken şimdi sadece şu kısmı, yani şu ikisi değecek yere. Öyleyse şöyle yapalım. Bakın burada güzel bizim için altı eşit parçaya bölmüş. O yüzden basıncına ben altı eşit parçaya böldüğü için altı M G bölü şurası bir, iki, üç, üç A diye yazıyorum. Buradan da şu parçayı çıkarttık. altı parçadan bir parçası çıktı. O zaman bunun ağırlığı artık altı M G değil beş M G olur. beş M G bölü alanı da artık iki tane kısmı yere değiyor. iki A diyeceğiz. iki A. Peki bakalım yorumlayalım. altı bölü iki, pardon altı bölü üç iki. Şimdi neyle orantılı? beş bölü iki yani iki buçuk. Öyleyse yere yaptığı basınç ne oldu? Artar dedik. Basınç artar. Şimdi basınç kuvvetine bakalım. Basınç kuvveti nasıl değişiyor? Şimdi burada basınç kuvveti neydi? Bildiğimiz kuvvet. E, burası basınç kuvveti e, cismi ağırlığı yani dünya çektiği için oluşan kuvvet. O zaman burası altı M G'dir.
Şimdi basınç kuvveti neye eşittir? beş parçası var. O zaman beş M G'dir. Öyleyse basınç kuvveti azalır diyoruz. Yorumumuz bu. Pekala. Şimdi geldik sıvılar için basınç kuvveti nasıl olur? Şimdi sıvılarda da basınç kuvvetini şöyle e, basınç eşittir kuvvet bölü alan formülüne denk getirerek biz sıvıların basıncını ne diye e, basitleştirmiştik? H D G diye. Şurası da basınç kuvveti, zaten kuvvet. Şu alanı buraya alırsak F eşittir H D G A olur. E hocam katılardaki gibi M G yapamaz mıyız? Şöyle ki kap, kabımız böyle bir düzgün bir kapsa yapabiliriz. Bakın ispat edelim. Taban alan çarpı yükseklik. Şurası hacimdir. Yanında bir de ne var? V, D, G. V çarpı D de M eşitti. M, G. O zaman kap bu şekilde düzgün bir kapsa basınç kuvveti neye eşitmiş? M G, yani ağırlığına eşitmiş. Ama buradaki basınç kuvveti ağırlığına eşit değildir. Şimdi yeni haliyle bir bakalım. F bir demişiz. Ne bulmuştuk formülümüz? H D G A. H D G A. Bakalım. Taban alan çarpı yükseklik. Taban alan çarpı yükseklik. Bakın şu bölgenin hacmidir. O zaman taban alan çarpı yükseklik sıvının hacminden daha azdır. Çarpı D çarpı G. D ve de M'di. Ama hacminden daha azıyla çarpıyorum. O zaman D ve M demek. Normalde M yazacaktık ama hacmi az. Çünkü tüm sıvının daha azını aldık. Öyleyse kütlesinden de azdır. Öyleyse buradaki basınç kuvveti sıvının ağırlığından daha azıdır diyeceğiz. Gelelim bu duruma. F iki. Formülümüz neydi? H D G A. Bakın yine taban alan çarpı yükseklik. Taban alan çarpı yükseklik. Yani şurasıdır. Şu bölge. Şu kısımdır. Öyleyse bu kısmın hacmi sıvının normaldeki hacminden daha büyüktür. O zaman H çarpı A yerine sıvının hacminden fazlası çarpı D çarpı G. D ve de M, normalde M yazacaktık ama sıvının hacminden fazlası demek ki kütlesinden fazlası M G. Öyleyse bu durumda yerdeki sıvı basınç kuvveti neye eşitmiş? Sıvının ağırlığından fazlasına eşitmiş. Şimdi gelelim bu durumları değerlendirebilecek sorularımıza. Şimdi diyor ki soru, elimde kapalı bir kap var, içinde bir sıvı var. Kabı ters çeviriyorum. Tahmin edebileceğiniz gibi buradaki sıvı, e, şuradaki taban alan az, buradaki taban alan çok. Yani buradakinden yüksekliği ne olur? Daha az olur. Öyle değil mi? Buradaki sıvının yüksekliği daha az olur. Şurası.
Peki sorumuz ne? Ona bir e, bakalım, odaklanalım. Kabı ters çevirdiğimizde diyor tabandaki sıvı basıncı ve basınç kuvveti nasıl değişir? Şimdi sıvı basıncı ile ilgili formülümüzden yorum yapabiliriz. Bakalım H, D, G. H neresiydi? Şurasıydı. D sıvının öz kütlesi. Sıvının öz kütlesi buradan buraya aynı sıvıyı kullandığımız için değiştirmedik. G yer çekimi ivmesi hep aynı sayı. H'ı ne oldu burada? Azaldı. Öyleyse eşitliğin sağı azalırsa solu da azalır. Öyleyse sıvı basıncı. Neredeki sıvı basıncı? Tabandaki sıvı basıncı. Tabandaki sıvı basıncı ne oldu? Azaldı. Azalır. Gelelim neye? Basınç kuvvetine tabandaki. F eşittir H, D, G, A. Şimdi bu formülü e, kullanamıyoruz. Anlatıyorum sebebini. İkisi de aynı sıvı, D'leri aynı. İkisi de aynı yerde olduğu için G'ler aynı. Bakın buradan buraya H ne oldu? Azaldı. Alan ne oldu? Arttı. Aynı orandaysa F değişmez falan ya. O yüzden buranın aynı oranda olduğunu bilmediğimiz için bunu şöyle yapacağız. Şimdi bakalım F eşittir H, D, G, A. Burası da F üssü diyelim. Eşittir H, D, G, A. Sıvının öz kütlesi değişmedi. G değişmedi. D ve G değişmedi. Ondan sonra bakalım. Taban alan çarpı yükseklik. Taban alan çarpı yükseklik şurası. Ne demiştik böyle olunca? Bu sıvının ağırlığından daha azı. Yani basınç kuvveti neymiş? Sıvının ağırlığından daha azıymış. Şimdi buraya bakalım. Taban alan çarpı yükseklik. Taban alan çarpı yükseklik şurasıdır. Şurası. Ne demiştik yukarıdaki anlatımımızda? Bu sıvının ağırlığından daha fazlasıdır. Yani burası ağırlığından daha fazladır. Öyleyse artık yorum yapabiliriz. Eskiden basınç kuvveti, tabandaki basınç kuvveti sıvının ağırlığından azdı. Şimdi sıvının ağırlığından çok. Öyleyse ne olur? Artar deriz. Peki gelelim yine e, zor e, konulardan birisine. Yan yüzeye etkeden basınç kuvveti. Şimdi e, bir kapta bir sıvımız var. Şurası taban, şurası da yan yüzey. Tabandaki basınç sorulmuş olsaydı çok kolaydı. Neydi formülümüz? H, D, G, A. H yüksekliği, D sıvının öz kütlesi, G yerçekimi, A da şurası. Ama yan denildiğinde yan yüzeye her noktada basınç kuvveti uygulanır. Her noktada. Ama her bir noktanın da, şuradaki her bir noktanın da şu yüzey olan yüksekliği farklı farklı bir sayıdır. Öyleyse Hangi bir sayı alacağız? Yani tam üst noktada olursak yükseklik sıfırdır. Tam alt noktada olursak yükseklik ya da derinlik h'tır. E hangisini alacağız? Hangi birisini alacağız? O yüzden fizikte böyle durumlar olduğunda ne yapıyoruz? Ortalamasını alıyoruz. Şurasının derinliği sıfır, şurasının derinliği h. sıfır ile h'ın ortalamasını alıyoruz. Ortalama işte notlarınızı hesaplarkenki gibi aynı toplayıp kaç tanesi ona bölüyoruz. sıfır ile h topladık h. iki tane olduğu için ikiye bölüyoruz. H bölü iki mi oldu? Yan tarafa etkiden basınç kuvveti H'ı H bölü iki D G A'yı da yan tarafın alanı ne verilmişse onu yazıyoruz. Şimdi bunu e, soru üzerinde göstermezsek pek kalıcı olmuyor. Bir bakalım nasılmış. Şöyle. Pardon. Elimizde şu şekilde bir kap var. Sıvı dolu. Bana diyor ki şurasının yüksekliği iki H, şuranın yüksekliği üç H, şurasının alanı da A. Buraya etki eden sıvı basınç kuvveti ne diyor? Bulun diyor. Şimdi burada yan yüzeye etki eden, tabii ki burasına etki eden sıvı basınç kuvvetini bulacağız. Kolay yolumuz şu çocuklar. Bize hangi yüzey soruluyorsa oranın orta noktasını alırız. Buranın açık e, yüzeyden olan dik uzaklığını alırız şurayı. E şimdi şurası zaten iki. Şu kısım şuraya kadar. E burası da üç. üçün ortası şurası bir buçuk yapar. Şurası bir buçuk H. Şurası da iki H. Yani şurasının derinliği iki H buradan, bir buçuk H da buradan üç buçuk H yapar. Öyleyse bu yan yüzeye etki eden sıvı basınç kuvveti üç buçuk H D sıvı G, burasının alanı ne kadar? A demiş, A. Bu şekilde buluyoruz. Yani demek ki yan yüzeye etki eden basınç kuvveti soruları ne yapacağız? O sorulan yerin orta noktasını alacağız. Açık yüzeyden oraya kadar orta noktaya kadar olan yüksekliği alacağız. Bunu kullanacağız. Peki. Devam edelim. Son bir kısmımız daha var. Çok kullanılan bir laf, onu hatırlatmak istedim size. Çünkü bir sonraki anlatacağımız konuya zemin oluşturuyor. Ee, katılara kuvvet uyguladığımız zaman bu kuvveti aynı iletirler. Bunun anlamı şu. Elimdeki şu çiviye F kuvvetiyle vurduğumda çivi şu uç noktaya bu kuvveti aynı iletir. Yani buradaki kuvvet de F'tir. Ama hocam bu buraya giriyor. İşte bu girmesi aslında kuvvetle değil de basınçla açıklamak lazım. Burasının alanı bakın büyüktür. Burasının alanı küçüktür. Alanı büyükse basıncı azdır. Alanı küçükse basıncı çoktur. Yani şuradaki basınç daha çoktur. Ama bana burada basıncı değil kuvveti soruyor. Öyleyse katılar diyoruz. Buradan bir tarafından F kuvveti uygulanırsa diğer tarafından da bu kuvveti aynen iletir değişmeden. Fakat sıvılarda durum böyle değil. Sıvılar kuvveti değil basıncı aynen iletiyorlar. Bakalım.
Şimdi şurada bir sıvımız var. Şunlar da pistonlarmış bu sıvı. Şuradan F kuvveti uyguluyorum. Uyguladığımda sıvılar sıkışmadığı için buradaki basınç F bölü A ise buradaki basıncın da aynen ilettiğine göre aynı olması lazım. Buradaki basınçı ne, ne demiştik? F bölü A. O zaman buranın da F bölü A olabilmesi için şuraya etkiden kuvvetin üç F olması lazım. Neden? F bölü A buradaki basınca eşit olması lazım. üç F bölü üç A. F bölü A'nın katsayısı bir. üç F bölü üç A'nın katsayısı üçler birbirini götürür. Bu da bir. Buradaki basınçla buradaki basınç aynı. İşte bu bizim işimizi genel günlük teknolojide çok yarayan bir şey. Nasıl yarıyor? Bakın buraya bir şöyle bir malzeme koyarsak, sert bir malzeme. Şuradan F kuvveti uyguladığımda şuradan üç F'lik kuvvet oluşuyor. Güzel. Yani kuvveti arttırmış gibi oluyoruz. Dolayısıyla da işte bu mesela bize neyi anlatıyor? Freni anlatıyor. Ayağımızın altındaki ittirdiğimiz pedalın orada ince bir e, tüp var. E, tekerleğin orada büyük bir tüp var. Şurası tabii ki tekerleğe kadar olan e, hortum diye düşünebilirsiniz. Dolayısıyla küçük kuvveti uygulayıp büyük kuvveti elde etmiş oluyorum. Dolayısıyla da tekerleğe şuradaki malzeme çarpınca tekerleğin içindeki dönen parçaya, daha doğrusu direkt tekerleğe değil, tekerleğin oradaki dönen parçaya, ona balata deniyor bildiğim kadarıyla, fren balatası. Dolayısıyla da ara, aracın tekerleklerini, yani aracı yavaşlatmış oluyor. Şurayı bir daha bir hafiften tekrar söyleyelim. Katılar kuvveti aynen iletir, sıvılar da basıncı aynen iletir.